Merhaba, Sağlık Acentesi İşletme Belgeleri nedir? Kaç tane belge vardır? Detayları ile ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. üç tane sağlık e, acentesi belgeleri vardır. A grubu, B grubu ve C grubu olarak üçe ayırıyoruz. A grubu en kapsamlı olan e, seyahat acentesi belgesi. Yurt içi ve yurt dışı organizasyonları düzenliyor, tur paketleri, uçaklar düzenliyor, e, konaklamalar düzenliyor. B grubu sadece yurt içi kapsamda seyahat hizmetleri sağ- sağlıyor. C grubu seyahat acentesi belgelerde belirli bir tür hizmet sunar. Sadece örneğin uçak biletleri veya özel turlar düzenlenir. A, B, C olarak dediğim gibi üçe ayrılır. Bunların en kapsamlısı A grubu belgedir. Sağlık turizmi teşviklerinden faydalanmak istiyorsanız, sağlık turizmi yapmak istiyorsanız A tipi seyahat acentesi belgesi almak zorundasınız.